Çok oldu gerçekten.
2012'de ilişkimiz başlamıştı. 2015'te de evlendik.
Maşallah.
Evet. <chuckles>
Nasıl gidiyor peki?
Yani güzel gidiyor, çok güzel gidiyor. Bence biz ilk başta iş arkadaşı olduğumuz için o şeyi çok iyi kotardık gibi geliyor.
Evet.
Yani hem arkadaş olma hali, hem hayatı paylaşma hali, hem sevgililik hali. Seviyoruz hepsinden birer parça almayı. Çünkü dönem dönem değişebiliyor aslında bu bence.
Evet.
Yani bazen çok arkadaş oluyorsunuz, bazen çok sevgili oluyorsunuz.
Tabii.
Bazen ne bileyim çok da tartışıyorsun da tabii ki yani.
Zaten bence tadı tartışıp oradan güçlenerek çıkmak.
Evet.
O sevgililik halinden gene böyle büyük bir romantizmle çıkıp oradan birlikte üretebiliyor olmak.
Evet. Evet.
Bu müthiş bir şans bence.
Bize çok fazla şeyi söylüyorlar. Ben ona çok kırılıyorum artık aslında. Sıkılmıyor musunuz böyle sürekli birlikte olmaktan falan?
Sıkılma.
Yani bence öyle bir şey değil yani ilişki ya da tabii ki herkesin dinamiği çok farklı, evet ama ilişki öyle bir şey değil yani.
Bence de.
Zaten hayatı paylaşamazsak birlikte ne yapacağız yani? İki tane mum yakıp yemek mi yiyeceğiz? O romantizmi mi yaşayacağız? Bitiyor ama romantizm de bir yerde.
Evet.
Ve o arkadaşlık, o birbirini besleme hali, bir kere biz aynı dili konuşabiliyoruz. Bu bence çok keyifli bir şey yani.
Birlikte kurduğunuz en büyük hayaliniz ne?
Şu an için çocuk yapmak diyormuş.
İstiyor musunuz?
<laughs> Yani evet, çok istediğimiz bir dönemde olduğumuz için.
Bu çok riskli bir soru. Ben sormayı çok sevmiyorum.
Evet.
Yani bazen bir kadın anne olmak istemeyebilir. Ben bunu çok doğal karşılıyorum.
Tabii ki.
Ve çok cesur da karşılıyorum bu hareketi.
%100.
Yani sırf toplumun bu sürecinin bir parçası olmamak adına iç sesini dinleyip hayır ben anne olmak istemiyorum diyen kadın.
Hı hı. Evet. Biyolojik saatim geldi falan diye.
Aynen. Hani burayı da çok cesur ve kadın buluyorum bu tavrı da.
Hı hı. Tabii ki.
Dolayısıyla hani böyle evli olup da çocuğu olmayan, çocuk düşünüyor musunuz? Bana biraz böyle ya çok mu zorlama bir soruymuş gibi geliyor. O yüzden onu hiç sormak istememekle birlikte istiyorsanız sağlıklı zamanında olsun inşallah.
Aslında işin, evet inşallah. Yani o tabii ki işin esprisiydi.
Evet.
Tabii ki yani tabii ki en büyük hayalimiz o. Yani hayal, evet hayal aslında bir hayal yani.
Tabii ki, tabii ki.
Ve evet bunu istiyoruz. Allah nasip ederse dediğiniz gibi inşallah sağlıklı sıhhatli olursa çok mutlu oluruz eminim.
İnşallah.
Çok da severiz onu, ondan da eminim.
Kesin.
Ama onun dışında birlikte kurduğumuz çok hayallerimiz var. Çok şeyler yapmak istiyoruz. Aslında şimdi bir tane yapmak istediğimiz bir şey de Sadece Avrupa'yı gezmek bir oyunla, 2 kişilik bir oyunla.
Çok güzel.
Hiç Türkiye'de oynamayacağız. Ama biz çünkü gezmeyi, seyahat etmeyi çok seven bir çiftiz. Bunu işimizle de birleştirirsek tadından yenmez diye düşünüyoruz.
Evet, kesinlikle.
O yüzden bu diyebilirim şu an için.
Çok güzel. Bu arada tabii dijital ortam içinde bazı projeleriniz var. Siz birlikte dijital ortamlarda da çok güzel projeler yapıyorsunuz karı koca.
Yani şöyle, dijital ortamda aslında şimdi Ceyhun'la değil ama ben bir YouTube programına başladım.
Aa, çok güzel.
Evet ama daha yeni işte çekmeye başladık. Henüz daha yayınlanmadı.
Harika.
Aslında sizi bu konuda çok takdir ediyorum. Yani çok zor bir şeymiş. Çok zor bence yani.
Keyifli. Yaparsın ya. Çok keyifli.
Bilmiyorum, o modere etme hali. Yani şey oldum böyle, diyorum ki tamam konuk anlatıyor. Konuğumu dinleyeyim, bir dakika birazdan hangi soruyu soracağım ona mı bakmam lazım diye böyle biraz evet bence biraz zamana ihtiyaç olan bir şey.
Haklısın. 3 program sonra toparlar. Evet. Şimdi benim sunuculuk sonrası sohbet programı sunmam hepsi o kadar ayrı şeyler ki.
Hı hı.
Yani bir geceyi sunmak, işte o Master of the Ceremony dedikleri gecenin sunucusu olmak, ödül töreni sunmak ya da işte bir firmanın bayi toplantısını sunmakla bir masada oturup sohbet etmek o kadar farklı şeyler ki.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok, evet bence de.
Bazen diyorlar işte ne çok konuşuyorsun. Hatta geçen gün çok hoşuma gitti. Sosyal medyada demişler ki kendini ağırlasın da rahatlasın.
Ya <chuckles> çok iyi fikir bence de.
Dedim hiç düşünmemiştim. Çok iyi bir fikir gerçekten. <laughs> Bunu yapmalıyım.
Müthiş.
Gerçekten. Çünkü sohbet dediğin şey yani sunucu sussun ve konuk konuşsun olursa olmuyor yani, yalnız hissediyor konuk kendini.
Hiç anlamsız.
Benim de bir fikir atmam lazım, yalnız değilsin demem lazım.
%100.
Ben böyle düşünüyorum. Belki sahne sunuculuğundan geldiği için program.
Hı hı.
Ama eminim yani 3-4 program sonra sen o kağıtları atıp hadi yani konuşuyoruz.
Atıp, değil mi? Evet, öyle olmak istiyorum.
Akışa geçeceksin.
Çünkü yani oyunculukla hiç alakası yok.
Evet.
Yani hani gelen konuğum diyor ki ya ben mesela diyor hani ben de diyor o da bir sunucu olan bir konuğumu yapamam diyor oyunculuk falan. Ben dedim ki ben şu an sete gelen böyle ilk defa oyunculuk yapan insanları çok iyi anlıyorum. Bize bir şeyler anlatmaya çalışıyorlardı ama biz onları anlamıyorduk. Ben şu an çok iyi anlıyorum diyorum.
Evet.
Zor bir şey yani.
Güzel bir deneyim ama.
Evet, güzel bir deneyim. Ben böyle seviyorum bazen farklı şeyler denemeyi ya da artık programın başında konuştuğumuz gibi kendimi zorlamayı, biraz sınırlarımın dışına çıkabilmeyi seviyorum. O yüzden böyle değişik değişik şeylere el atmaya başladım. Herhalde devamı da gelir.